Yo, bugün Epic Google haritalardaki yerlere bakacağız. Evet, şu an niye böyle bir başlangıç yaptığımı bilmiyorum. Bu işte abi, yani ne bekliyorsunuz abi? Allah. Tamam abi, bak şimdi geldim buraya. Böyle bir yer attı beni. Sıra sıra sıradan başlıyorum bu arada arkadaşlar. Yani bunları biliyorsunuzdur da ben öyle içerik olsun diye paylaşıyorum. Oo. Hocam burası neresi böyle? Wow. Bir şeye baktım bu arada yani. Yapmadım böyle, çöl deseni varmış bu arada yani. Abi Arapça yazıyor, ben bakmam abi. Burası şey yani. Neyse abi. Çöldeki büyük spiral sanat eseri. Wow. Dur bakayım, neydi lan o köyün adı? Hmm, neyse boş ver arkadaşlar. Arkadaşlar ne koymuşlar, ben bakmam abi. Wow. Burası ne? Yol mu burası böyle? Hangi geri zekalı yaptı bunu dostum? Bir git be ya. Ama ben buna inanmam hocam. Otopark savaş uçağı mu? Oo, kandırıldık la. Yemişlik'in alışveriş merkezi. Ben ne? Burası o üçte de var bu arada. Allahu Ekber. Bu. üçD'ye bakalım hocam. Wow. İ- iki bin on dörtte böyle bir yer yani. Abi Backrooms değilse yani ben ne yapayım hocam? Hurricane Chunk. Bu kim abi? Bu kim abi yani böyle küfür ediyormuş gibi. Dostum sal. Adam çar kasmış kendine böyle yemek yemek restoranlarında paylaşım yaparak. Dostum, şef misin brother sen? Neyse. Coca-Cola logosu. Abi en iyi reklam bu arada. Evet, burada. Var abi. Bakmamız gereken bir yer daha var. Evet, burası burası. Burada ne mutlu Türk'üm diye ne yazıyor. Abi sansür mü attınız dostum? Ne yaptınız buraya? Neyse abi <laughs> hiç konudan sapmayalım. Şimdi inceleyecektim. Olmadı. Bunlar bence yalan dostum yani. Savaş uçağı yok. Bunlar abi clickbait abi.
Freak olanlara bakma. Şelen Brawl Stars oyun. Nerede lan o şey? Arkadaşlar bekleyin, işim çıktı bu arada. Lan nerede telefon? Bir iki bir yere koyayım dedim. Abi kaybetmişim telefonu ya. Abi nerede? Şu arkayı görmeyin bu arada. Arkayı görmeyin. Kapatıyorum. Oğlum keseceğim zaten. Ne gör... Neyse. Buldum. Arkadaşlar bu adamı istek atmamız lazım. Tamam arkadaşlar bekleyin iki dakika yani adam. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır. Görünüyorum. Var. Hangisi bro? Abi bu Backrooms zaten. Tamam hocam. Çok freaky bir şey bulduk. Ve kulübün üstündeki kameraya bak diyor. Hay avradına dur. İki, ilk önce bir linke tıklayalım. Wow. Arkadaşlar bu ne? Adam uçuyor ve çok garip ejderha çıkmış ortasında. Bu adam freak fotoğrafları vardır. yüzde yüz. Wow. Wow. I D at. Allah'ım yarabbim ya. Ya dostum bu ne? Başlarım işine şimdi. Bunları nasıl buluyorsun demiş. Kesin freaky bir şeydir. Umarım. Umarım. Yani umarım mantıklı bir şeydir. Bu böyle hmm, değil. Ya dostum biz bulduk yani, adam buradan beyinden transfer yaptı dostum. Biz gösterdik yani da dayı nereden çıktın sen? Arkadaşlar çok freaky bir videoydu, ben bunu keseceğim yani. Ya bitsin anasını satayım yani dostum burada. Backrooms. Backrooms. Stüdyo Backrooms. O ne lan? Bu ne oğlum? O ne oğlum? Allah helal olsun, adamlar yapmış. Manisa'da Backrooms varmış arkadaşlar bu arada. Pusat Şimşek. <laughs> Senin avrın. Backrooms Antalya. Tamam. Şimdi Backrooms Manisa. Manisa var hocam arkadaşlar, Manisa var. Dostum bu ne? Aga ben anlamadım. <laughs> Tamam, bu video bu kadardı arkadaşlar. Çok fil gibi video oldu gerçekten. Bay bay yani bu kadar. Yani bu basit, easy. Bay bay oğlum, hadi ya.
Türkiye'nin her yeri sallanıyor. Depremler artık iyice üstümüze doğru gelmeye başladı.